Yeni dünya kardeşim.
Yeni bir yüz, yeni bir kimlik.
Hazard level. Hazard level. Hazard level.
Lan Bahadır!
Ne oldu?
Soldaki ne?
O ne oğlum?
Kapı kapı kapı.
O ne? O ne oğlum? Kapı hidroliği düşüyor.
Açılacak herhalde.
Ya kapının önünde.
Işığı kapat. Yokuz.
Tamam kardeşim.
Gidiyor.
Orada duruyor.
Aa geldi.
Nasıl geçeceğiz ki bunu?
Bir tane daha geldi. Memo e, çevremizdeler.
Oğlum iki tane daha var.
Çevremizdeler. Aa!
Gel la gel.
Gitti herhalde. Memo geldi. Beni yakalandı. Oo, yedi.